Bu videoda Gumball'ı baştan sona açıklayacağız. Gumball 2011 yılında başlayıp 2019 yılında sona eren ve toplamda 240 bölümden oluşan 6 sezonluk bir seridir. Richard ile başlayalım. Richard, Gumball, Darwin ve Anais'in babasıdır. Tüm gün televizyon izleyip yemek yiyen tembel bir tavşandır. Karısı Nicole, güçlü ve sert bir kişiliğe sahip işkolik bir kadındır. Hikaye Richard'ın 42 yıl önce küçük bir tavşan olduğu zaman başlar. Babası tarafından terk edilen Richard'ı annesi Jojo büyütür. Gumball'ın birkaç bölümünde Richard'ın neden bu kadar tembel biri olduğunu anlıyoruz. Bunun sebebi Jojo'nun yetiştirme tarzındandır. İkinci sezonun 19. bölümünde Jojo'nun çocuklara bakıcılık yaptığı bölümde açıkça görülür. Bu bölümde Gumball, Anais ve Darwin'e Jojo bakıyor ve çocuklar aynı babaları Richard'a dönüşüyordu. Şimdi Richard ve Nicole ile ilgili ana hikayeye geri dönelim. 5. sezonun 6. bölümü olan The Choice bölümünde Nicole'ün küçüklüğü ve gelecekteki kocası olan Richard'ı seçmesi hakkında bazı bilgiler ediniriz. Bölümün başlangıcı Nicole'ün akşam yemeğinde çocuklarının ve kocasının davranışına sinirlendiği bir aile sahnesiyle başlar. Nicole yemekten önce Richard'a bazı görevler vermiş ve Richard görevlerin hiçbirini düzgün yapmamıştır. Nicole Richard'a kızgın bir şekilde bakarken tencere yanmaya başlar. Nicole bir örtü ister. Gumball masanın örtüsüyle ateşi daha da etrafa yayar. Tam bu sırada Nicole tencerenin kapağını kapatır ve ateşi kontrol altına alır. Olaydan geç haberi olan Darwin ise Nicole'ün yüzüne krem şanti sıkar. Nicole iyice sinirlenir ve yanlış giden şeyleri sorgulamaya başlar ve geçmişteki seçimlerini düşünür. Bu yüzden Richard ve Nicole'ün ilk tanışma anını görürüz. Nicole sert ve talepkar ebeveynleriyle karate yarışmasına gidiyordu. Yolculuk sırasında arabaları bozulur ve Nicole koşarak yarışmaya yetişmeye çalışırken bir ağacın içinde sıkışmış Richard ile karşılaşır. Bir anlığına Richard'ın olmadığı yerden gitseydim ne olurdu diye düşünür ve Nicole'ün diğer evlilik senaryolarını görmüş oluruz. Nicole ilk başlangıçta Muz Bob'un olduğu yere gider ve onunla evlendiği senaryonun sonunda kendisinin delirdiğini ve muza dönüştüğünü görür. Bu yüzden Muz Bob'u tekrardan es geçer. Şimdi de Harold ile tanıştığı senaryoyu görür. Harold hiçbir şeyden memnun olmayan, tatminsiz, kibirli bir adamdır ve senaryonun sonunda Nicole yine delirir ve tüm evi yakar. Bu senaryoyu da gördükten sonra Harold'u da es geçer. Nicole diğer farklı evlendiği senaryolara da bakar ama sonu hep kötü biter. Bu yüzden Richard'ın olduğu yere tekrar gider. Richard sincaplara fındık verirken ağacın içinde sıkışmıştır. Nicole Richard'a yardım eder. Richard yarışmanın ne kadar önemli olduğunu ve onun için ne anlama geldiğini sorar. Nicole yarışmayı kazanırsa insanların kendisini seveceğini düşünüyordur. Bu sırada yarışma sona ermiştir ve Nicole üzülür. Richard onu neşelendirmeye çalışır ve başkalarını memnun etmekten vazgeçmesini önerir. O andan itibaren aralarında yakın bir arkadaşlık başlar. Richard, Nicole'den oldukça farklıydı. Nicole her şekilde başkalarını memnun etmeye çalışıyordu. Richard ise tam tersi. Ergenlik döneminde birbirlerine karşı romantik hisler geliştirdiler. Nicole'ün babası Richard'ı onaylamadı. Jojo da Nicole'den hoşlanmadı. Tüm zorluklara rağmen birbirlerini sevmeye devam eden Nicole ve Richard bir gün aile evlerinden ayrılıp küçük bir evde evli çift gibi yaşamaya karar verdiler. Düğünlerine anne ve babalarını davet ettiler ama hiçbiri gelmedi. En sonunda ev aldılar ve Nicole'ün hamile olduğunu öğrendiler. Bu bölümde her şeyin iyi bir şekilde sona erdiğini görüyoruz.
Aslında biliyor musunuz? Hiçbir şeyi değiştirmek istemezdim.
Şimdi Nicole'e geri dönelim. Bir bebek doğurdu ve ona Gumball adını verdiler. Gumball çok enerjik ve hiperaktif bir çocuktu ve bu durum Nicole ve Richard'ı zorluyordu. Öyle ki Gumball 3-4 saniye sakin kaldığında Richard ve Nicole uyumaya çalışıyordu.
Şşt, sonunda devrildi. Çabuk, şansın varken uyu.
Ve akıllarına bir fikir geldi. Gumball'a bir evcil hayvan alacaklardı ve Gumball tüm enerjisini o evcil hayvanıyla oynayarak geçirecekti. Bu sayede Richard ve Nicole de normal yaşantılarına devam edebilecekti. Richard, Gumball'a evcil hayvan olarak bir balık alır ve Gumball evcil hayvanına Darwin adını verir. Bilinmeyen bir sebepten ötürü Gumball'ın evcil hayvanı ölür ve Gumball anne ve babasına balığında bir terslik olduğunu söyler. Richard hemen durumu anlar ve ölen balığı tuvalete atıp sifonu çeker. Ertesi gün Gumball'a yeni bir balık alır. Gumball yeni balığıyla trambolinde zıplarken balık akvaryumdan fırlar, yere düşer ve ölür. Richard yine aynı şekilde Gumball'a yeni bir balık daha alır. Yeni balığı bu sefer de arabanın üstünde unuturlar ve yeni balık ölür. Bu döngü bir iki sefer daha tekrarlanır. Artık akvaryumda satın alacak balık